Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Açılışı annemin evinden, mutfağından yapıyorum. Bu akşam annemin misafirleri var. Teyzelerim geliyor arkadaşlar. Büyük teyzem, Sevim teyzem ve küçük teyzem Kamile teyzem geliyor. Ve kızı Esra gelecek. Ee, eniştem ve Çağrı enişte de gelecek. Anneciğim, bugün menümüzde neler var, ne hazırlıyorsun?
Selam aleyküm. Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Mercimek çorbası, çiğ köfte, kanat, köfte vardır yanında.
Evet arkadaşlar, kanadı Esra çok seviyor. Annem onun için yapıyor. Mercimek çorbası ve çiğ köfteyi de Kamile teyzem için yapıyor. Çünkü istemişti.
İstedim.
Aynen. Haydi şimdi başlayalım. Köfteyi de Çağrı enişte için yapıyor. E, Sevim teyzem ve Muharrem enişte için ne yapıyorsun? On...
Mercimek çorbası Muharrem enişte için.
<laughs> Onlar her şey uyar onlara.
Ha.
Haydi şimdi başlayalım.
Allah dedi mercimek çorbasını özellikle.
Arkadaşlar kanatla başlıyoruz. Burada iki buçuk kilo kanat var. Annem kanadın tüylerini bu şekilde yakacak. Şöyle gördüğünüz gibi kenarlarında tüyler var. Annemler her zaman yakıyorlar. Yakmadan asla fırınlamıyoruz. Tüylerini tek tek yakacak. Sonra da soslayacağız.
Salı günü Bekir de onlar geliyor, o da dedi bize kanat ya. Kanat yayla çorbası istedi.
Kanadı soslamaya başlıyor. Burada bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz pul biber, kekik, e, pul biber de ne kadar var anne?
Bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı salça. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi de sarımsak. Tuz ne kadar var anne?
Bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı da tuz var. Ve şöyle bir çay bardağı da süt kullanacak. Kanatlarını yıkıyor. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledi. Şimdi iyice karıştırıyor.
Evet, iyice karıştırdı. Şimdi dolaba kaldıracağız. Dolapta böyle bir saat iki saat kadar dinlenecek. Tabii ki de daha fazla dinlense daha lezzetli olur. Bizim zamanımız kısıtlı olduğu için bir iki saat dinlenecek. Evet, köfte için maydanoz doğruyor annem.
Ben
Arkadaşlar burada bir avuç içi kadar ekmek var. Maydanozu da ekledi annem. Şimdi Ömer Alparslan galeta unu ekliyor, bir çay bardağı. Evet, şimdi baharatları ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı köfte harcı, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da tuz vardı.
tamam. Pupa bitmiyor.
Tuz azalabilir ya da çoğalabilir. İki tane de soğan rendeliyor annem. Annem bir püf nokta öğrenmiş. Şu anda köftenin içerisine limon rendeliyor. Limon kabuğu ekliyor biraz.
Bak ne buldum anne. Kapı
Kıyma da eklendi. Burada bir kilo yedi yüz gram kıyma var. Bir tane de yumurta ekleyecek. Ve iyice yoğrulacak.
Seni buraya isteyeceğiz. Anne bunu ekledim mi?
Ha.
Şimdi bunu koydum ben. Evde mutlusun mutlusun.
Evet, annem böyle yoğurdu. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledi. Ama e, bu çay bardakları çok küçük. Yani çok az ekledi. Çünkü kıyması yağlıydı. Eğer ki yağlı olmasaydı daha fazla eklerdi.
Kuyruk yağı kattı.
Evet. Bunu iyice yoğurdu ve böyle toparladı. Üzerine streç çekecek ve dolapta köftemiz de dinlenecek bir saat kadar. Ne kadar dinlenirse o kadar iyi tabii ki de. Şimdi mercimek çorbası yapımına geçiyor. Böyle iki su bardağı mercimek kullanıyor. Bir tane kuru soğan doğruyor. Evet, annem yağını ekledi. Tereyağı, sıvı yağ var. Soğanı da ekledi. Soğanlar iyice kızaracak. Bir yemek kaşığı köri salçası ekledi. Şimdi mercimekler de eklendi.
Maçı, manelek, manelek, manelek.
Kur, kocaman bir de şişede arkadaşlar.
Annem pul biber ve tuz ekliyor. Tuz az ekledi çünkü salça köy salçasıydı ve tereyağı da tuzluydu.
Arkadaşlar
Bu yüzden az ekledi.
mesela tudu.
Evet, su kaynayınca düdüklüsünü kapatacak artık.
Bari.
Evet, annem çiğ köfte için üç tane domates rendeliyor. iki tane de soğan rendeleyecek. Domatesle bulguru yumuşatacaklar arkadaşlar. Sıcak su eklemeden. Evet, bir kilo bulgur ekledi.
Bunu ne yaptım anneanne? Peşite
Evet, kanatlar dolapta dinlendi. Yağlı kağıdı annem tepsisine serdi. Kanatları yerleştiriyor.
kanak dedi mi?
Evet oğlum, kanatları.
Bu da kanıtlı olsun.
Hı hı. Her yere koyacak. Yağlı kağıt serdi. Şimdi fırına vereceğiz. Güzelce altı üstü kızarana kadar fırında kalacak. Arkadaşlar çorbamız oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Annem düdüklüyü açtı. Ve buhardan belli olmuyor. Annem şimdi pirinci yapmaya geçiyor. üç su bardağı pirinç kullanacak. Islatacağız. Pirincini tuz ekledi.
Bu bakayım.
Limon da ekledi.
Aşağıda komedi.
Böyle bir yarım saat kadar bekleyecek suda.
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Dinlenecek iyice. Arkadaşlar dolapta dinlenen köfteleri annem şekil vermeye başladı. Tepsiye böyle yağlı kağıdı serdi. Fırında yapacağız. Arkadan Ömer Alparslan'ın sesini duyuyorsunuzdur. Asla izin vermiyor bize. Rahat bırakmıyor. Dur oğlum. Evet, pilav için sıvı yağ ekledi. Evet, şehriyeler kızardı. Pirinçler eklendi. Bir yemek kaşığı dolusu da tereyağı ekledi annem. Biraz daha ekledi. Ömer Alparslan şef de karıştırıyor. Suyu annem tamamen göz kararı ekledi. Ama üçe altı su bardağı su ekliyoruz.
Bana da bak.
Tereyağı tuzluydu. Bu yüzden tuz çok az ekleyecek annem.
Bana da bak nana.
Tamam.
Arkadaşlar annem hem salata için hem de çiğ köfte için böyle kıvırcıklarını yıkadı. Ve çiğ köfte için de böyle bir demete yakın maydanoz doğruyor. Evet, annem şimdi salata yapıyor. Böyle havuç, mor lahana, kıvırcık, maydanoz ve domates kullanacak. Arkadaşlar babam da böyle çiğ köfteyi yoğurdu. Daha önceki bir iki video önce çektiğimiz için tekrar göstermedim. Şimdi böyle sona doğru sıvı yağ ekliyor. Bir çay bardağı. Babamların çay bardağı küçük tabii. Şimdi tekrar yoğuracak. Evet, salata hazır oldu. Burada göbekler de var. Onlar çiğ köfte için. Annem şimdi limon sıkıyor salata için.
Hadi dur.
Evet, annem bolca nar ekşisi de ekledi. Evet arkadaşlar, köftelerimiz ve kanatlarımız hazır oldu. Şöyle göstermek istiyorum.
Bir de böyle göster nasıl olmuş.
Evet, annem şimdi şov yapıyor sizlere. Gördüğünüz gibi çok güzel ayrıldı. Güzel pişti. Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, pilavımız da hazır oldu. Şöyle.
Arkadaşlar Esra böyle ekler almış. Şimdi ekleri servis edeceğim. Çayımızı da demledik. Hazırladığım diğer tabaklar, çerezler gitti. Şöyle çaylar da hazır. Bu küçük bardak babamın. Babam her zaman küçük bardakta içer.